Kısa adı Siyasam olan Siyaset Araştırma Merkezi başkentte görkemli bir törenle faaliyetlerine başladı. Önemli isimlerin bir araya geldiği programa İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, siyasi parti temsilcileri, akademisyenler ve vatandaşlar katıldı. Açılış konuşmasını yapan Siyasam Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Cenk Özatıcı, merkezin Türkiye'nin siyasi ve toplumsal meselelerine bilimsel çözümler üretmek için kurulduğunu ifade etti. Özatıcı, ülkenin başlıca sorununun kabiliyet ve liyakat yerine sadakat ve itaat tercihi olduğunu söyledi.
Ve liyakat yerine her seferinde ve her mecrada sadakat ve itaatin tercih edilmesi meselesi. Bunların tedavi reçetesinde milletin teveccühüyle gerçekleşecek bir iktidar değişimi bana göre vardır ama bu tek başına asla yeterli değildir.
İYİ Parti Kadın Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Kevser Ofluoğlu, Siyasam'ın ülkenin gerçeklerini bilen ve problemlere çözüm üreten gençler yetiştireceğini vurguladı.
Gibi düşünce merkezleri ya da e, araştırma merkezleri e, gençlerin o umutsuz, gelecekten bir beklentileri olmayan düşünce yapılarına da bir ufuk açacak.
Açılış programına katılan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da törenden ayrılmadan önce basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
De ön seçim devam ediyor. Ee, nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, Sayın İmamoğlu da konuşma yapıyordu. Ee, biz buraya gelirken belki de bitirmiştir.
Ben e, bu konularda açıklamalarımı yaptım. Hayırlı olsun dedim ön seçim. Onun haricinde söyleyecek bir şey yok. İzliyoruz. Masadaki diğer seçenekler her zaman gündemdedir. O kadar söyleyeceğim.
Ön seçimde adaylıktan çekilen Dursun Çiçek'in iddiaları vardı.
Ciddiye alıcı almıyorum, ciddiye almıyorum.
Çiçek.